Evet, anadan sonra fidan. Evlat bir fidana benzer. Eğer fidana emek verirsen o fidan meyvesini verir. Bahçeyi süsler ve yararlı olur. Emek verin fidanlara, meyve versin insanlara. Şayet ihmal edersen zemin olur isyanlara. Dallar olur çatır motur, semeresiz boyu bodur. İhmalların sonu budur, zemin olur isyanlara. Susuz yaşayamaz senek. Bağ-ı bahçe ister emek. O bahçede meyve yemek emin olur insanlara. Yavruna bak fidan gibi, gıdasın ver iman gibi, bina kursun sinan gibi, zemin olsun insanlara. İmandan bir hap ver ona, isyan eylemeden sana, kalbi dönsün haktan yana, emin olsun insanlara. Evet, emin olsun insanlara. Eğer bir de çığırından çıkarsa insanlara bela olur.